Merhabalar, ben Doktor Nishana Zakharova, nöroloji doktoruyum. A Life Hastaneler grubunda çalışmaktayım. Bugün size E E G ile ilgili bilgi vereceğim. E E G nedir ve kimlere uygulanır? E E G yani elektroensefalografi, beynin elektriksel aktivitesini ölçen bir testtir. Kafa derisine yerleştirilen elektrotlar aracılığıyla beyindeki sinir hücrelerinin ürettiği elektriksel sinyaller kaydedilir. İşlem ağrısız, iğnesiz ve tamamen güvenlidir. E E G ne amaçla yapılır? E E G beynin işleyişini değerlendirmede sıkça kullanılır. Özellikle şu durumlarda istenir. Epilepsi, sara hastalığı tanısı ve takibi için, bilinç kaybı, bayılma, ani dona kalma atakları olan hastalarda, geçici konuşma bozuklukları, dalgınlık ve çevreye ilgisizlik varsa, nedeni açıklanamayan baş ağrıları varsa, unutkanlık, demans ve bunama şüphesi olan hastalarda, beyin tümörleri, travmalar veya enfeksiyonlar sonrası değerlendirmek için kullanılır. Uyku bozukluklarında E E G kullanılabilir. E E G peki nasıl yapılır? E E G sırasında hastanın başına özel elektrotlar yerleştirilir. Bu elektrotlar beyin dalgalarını algılar. İşlem ortalama yirmi otuz dakika sürer ve tamamen ağrısızdır. Bazen uykusuzluk sonrası ya da uyku sırasında da E E G istenebilir. İşlem öncesinde saçların temiz ve kuru olması yeterlidir. Sonuç olarak E E G birçok nörolojik hastalığın tanısında önemli rol oynayan güvenli, non-invazif bir testtir. Özellikle epilepsi, bilinç değişiklikleri ve unutkanlık gibi durumlarda erken tanı için oldukça değerlidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.